İnsanın model arayışının en önemli göstergelerinden bir tanesi de Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinin 23. ayet-i kerimesinde Peygamber Aleyhisselam'ı bizler için model göstermesinde görüyoruz. Ayet-i kerimede mealen andolsun ki Allah Resulü'nde sizin için güzel örnekler vardır. Allah'ı ve ahireti inanç merkezine koyanlar ve Allah'ı çokça zikredenler için bu böyledir diyor Rabbimiz. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Resulullah'ta sizin için üsvetun hasene var diyor Allah Teala. Yeminle söylüyor bunu. Dolayısıyla Peygamberimizle ilgili bize sunulan en önemli nokta örnek alınması gereken bir kişi ve hayatı üzerindeki konuşmalar da örnek devşirme üzerine olacaktır. O halde ona yolculuğumuzda onun örneklerini hayata taşıma kaygısı ve endişesini en baş cümle olaraktan önümüze koymamız gerekiyor. Burada Kur'an kıssaları ile ilgili farklı bir detay ifade etmek lazım. Zira Allah Teala Kur'an'da Mümtehine suresinin 4. ayet-i kerimesinde Peygamber Efendimiz ve onun döneminde ona tabi olmuş olan müminlere İbrahim peygamberi ve onun kendi döneminde ona inanmış olanları örnek olarak sunuyor. Ayet-i kerime şu şekilde. Estağfirullah. Kad kânet lekum usvetun hasenetun fi İbrahim vellezîne ma'ah. Andolsun ki İbrahim'de ve onunla birlikte iman edenlerde sizin için güzel örnekler vardır. Sözün tam da bu noktasında Kur'an'da üsvetun hasene tabiri Peygamber Efendimiz için bir de İbrahim Peygamber için geçmektedir. Tabii ki tüm peygamberler örnektir. Ama haseten bu kavram Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın dışında sadece ve sadece İbrahim Peygamber için kullanılmıştır. Ve bakınız, söz konusu Mümtehine suresinin 4. ayet-i kerimesinin tamamını önümüze koyduğumuzda şu metinle karşılaşıyoruz. İbrahim ve onunla birlikte olanlarda size güzel bir örnek vardır.
Hani kendi kavimlerine demişlerdi ki, biz sizlerden ve Allah'ın dışında taptıklarınızdan gerçekten uzağız. Artık sizi tanımayıp inkar ediyoruz. Sizinle aramızda siz Allah'a bir olarak iman edinceye kadar ebedi bir düşmanlık ve bir kin baş göstermiştir. Ancak İbrahim'in babasına sana bağışlanma dileyeceğim ama Allah'tan gelecek herhangi bir şeye karşı senin için gücüm yetmez demesi hariç. Ey Rabbimiz! Biz sana tevekkül ettik ve işten sana yöneldik. Dönüş sanadır. Rabbimiz, bizi inkar edenler için fitne konusu kılma ve bizi bağışla Rabbimiz. Şüphesiz sen üstün ve güçlüsün. Hüküm ve hikmet sahibisin. Evet, Allah vahyin ilk dönemlerinde iman edenlere İbrahim peygamberi model olarak usvetun hasene olaraktan tanımlamakta ve asr-ı saadeti oluşturan ashaba modelsiz kalma gibi bir eksiği ortaya koymamaktadır. O nedenle söz konusu ayette Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam ve onunla birlikte olanları öncelikli olarak bu ayetlerin indiği dönemdeki ashab-ı güzine örnek olarak takdim etmektedir. Meseleye 14 asır sonra bakan bizler için ise hem İbrahim peygamber ve ona inananlar hem de onlara örnek nazarıyla bakmaları istenen ashab-ı güzin örneklerimiz olarak önümüzde durmaktadır. Bu kadar örneklik içerisinde örneksiz kalmak ya da başka başka örneklere çakılıp kalmak izahtan varastedir. Bugün eğitim sahasında daha ziyade idol edinmek şeklinde telaffuz edilen örnek alma bahsi, din eğitimi sahasının da en önemli konularından bir tanesidir. Vahyin indiği coğrafyayı ve insanların mevcut algı dünyalarının resmedilmesini sağlayacak bir siyer okuması şarttır. O nedenle Fahri Kainat'ın bu konuda ashabını eğitme ve önlerine örnek alacakları model davranışlar koymaya çalışması gözden kaçırılmaması gereken bir başlıktır.